Bu ne ya? Biz heyecanlıyız. Siz konuşun abi, biz dinleyelim. Vallahi ben çok heyecanlıyım.
Kalkıyorum, kalkıyorum. Buyurun efendim, sizin daha çok şeyiniz vardır.
Anılarımla mı başlayayım?
Anılarınla başlar.
Anımı anlatayım ha.
Köprü yapayım ben sana.
Abi hiç unutmuyor. Anını geri unutma. Vallahi ben hani ne anlatayım? Benim anlatacak çok bir şeyim yok. <laughs> Yok.
Bayağı
Hayır, yayına saklıyorum. Yayında anlatmam lazım. Ben Tuğkan. 23 yaşındayım.
<laughs>
<laughs> Yok, 32 yaşındayım. Biraz yaşlıyım aslında bu ortam için. Ama evet, egzotik hayvanlarla ilgili bir tarafım var. YouTube'da da kanalım var. Karınca Çiftliğim diye belki bilenleriniz vardır. Ama yasalar gereği artık <laughs> bakamıyorum. Yani elimden aldılar gibi bir şey oldu. Onun için böyle savaş veriyoruz. Bir yandan da Twitch yayınları vesaire. İşte dediler söyleşi var. Benim de ilk katıldığım söyleşi bu arada. Hiç hani daha önceden tecrübe etmedim. Sahne deneyimim bir tane var. O da ne? 7 Cüceler'de mi oynamıştım?
Yedi Cüceler'de oynadım.
7 Cüceler'de oynadım.
10 kişinin geldiği bir tiyatro.
<laughs> O kişinin geldiği tiyatroda. Öyle çıktık. Vallahi siz sorun, biz cevaplayalım. Yani en mantıklısı o gibi. Normalde öncekilerde öyle mi yapıldı? Yok.
Ya onları ben sattım. <laughs>
<laughs> Onları doğaya saldık. Ağaç kurbağasıyla anladım. Kaplumbağa, kurbağa. Ya benim şimdi şöyle YouTube kanalımda bütün hayvanları, ya sunduğum hayvanları beslemem mümkün olmuyor. Çünkü bir ara 100'e yakın hayvanım vardı. Ve her biri için de 8 saat 9 saat günlük bakım uyguluyordum. Yani bakım göstermem gerekiyor. Ama bir noktada da sadece farklı hayvanlar, mesela çevremden o kaplumbağa mesela arkadaşımındı. Geldi, videosunu çektim, 2 ay baktım, sonra geri verdim. O tip durumlarda serisini izleyemiyorsun zaten. Ama hayvanı tanımış oluyorsun. Onlar bende değil şu an. Gene mi? Sor.
Biraz başa dönmek gerekirse yani bu yayıncılık yapmaya nasıl karar verdiniz? Nasıl başladı yani?
Yani şöyle söyleyeyim, benim için durum şu şekilde oldu. Jahrein'dir falan belki biliyorsunuzdur, ufak bir yayıncı.
Kim o ya?
Jahrein diye biri var abi. Biraz zaten böyle onun yanında takılan yancı tarafındaydım. <laughs> Yayıncı oldum. Yani böyle ilk başta benim için şey de hoş bir şey. Yani oyun oynuyorsun, zevk aldığın bir şey ve bunu insanlara gösteriyorsun bir noktada. İnsanlarla muhabbet ediyorsun.
Benim başlayışım o şekilde olmuştu. Yani izleyip imrenmek denir değil mi?
Özenmek de olmaz.
Yani imrenmek, özenmek kötü bir.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yani o durumdayken neden ben de yapmayayım dedim. Yaptım, mizah, insanlarla tanışıyorsun falan. Benimki o şekilde başladı.
Bana para ver dediler.
Bizim zamanımızda para yok.
Yok. Para değil. Benim de çok farklı. Yani ben hiç Twitch'i ve YouTube'u da hani para kazanırım falan diye yayınlarımda da söylüyorum. O yüzden başlamadım. Bir hobimdi. Diğeri de hobimdi. Yıllardır yani 98 yılından beri böyle deli gibi oyun oynayan bir adam olduğum için klanım da vardı. Dediler ki abi niye Twitch yayını açmıyorsun? İzlenir. Ya kim izleyecek falan derken YouTube'umda o zaman 40 bin 50 bin aboneydi. Dedik oradan da bir 500-600 gelir. Hep anlatıyorum işte ya. Hiç unutmuyorum o yüzden. Yayını ben bir açtım. 5 kişi. 5 kişiydi.
Biri bendim.
Evet ya ben böyle bayağı annemin babamın telefonundan yayına girip izleyici 10 gözüksün 15 gözüksün diye giriş yapıyordum. Sonra ufak ufak büyüyünce tabii ne olursa olsun hobiden çıkıyor. Bir sorumluluk yükleniyor. Eskiden böyle sallaya sallaya dururdunuz yayında. Şimdi söylediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aa bak dün ben şuraya takıldım diyorsun. YouTube'da Uhud Savaşı diye video çıkıyor. <laughs> O yüzden de böyle farklı bir konsepte bürünüyorsun yani. Garip bir hal alıyor. Ama güzel yani.
Güzel, samimi ortam. Yani
Rahatsın bir kere, o çok güzel.
evet, yani şöyle söyleyeyim, dünyada hem para kazanıp hem de insanlar tarafından sevilmek ve sevdiğin işi yapmak, bu üçü böyle çok zor yan yana gelir şeyler.
Evet.
Mesleklere baktığın zaman yani.
Öyle ben mesela endüstriyel tasarım mezunuyum. Güzel sanatlardan var mı burada? Kaç kişi var bilmiyorum. Vay, tayfa orada toplanmış. Siz şimdi artist misiniz okulda? Bizim okulda güzel sanatlar olduğunu görün. Türkçe unutmuş. Ama orada bak biri yemin ediyorum uçağı yapsa uçak inmiş.
Evet, o direkt sensör
Saniye atlıyor oradan. Takla atıyor. Buyurunuz.
Şimdi
Yaptım sandalyemi.
Şimdi bu mikrofon için mücadele ediyorum burada. Şöyle bir sorum olacak ama öncesinde bir ön bilgi vereyim. Ben de yayın açıyorum ama yani 6000 falan izlenmem vardı.
Posta
Ama internetim 6000 küsür.
Kaç bin? Toplam.
Yani çok yok çünkü bir ara verdim internetimden dolayı. Yani Counter'da ışınlanarak oynuyordum falan en son.
Oo.
Şey soracaktım şimdi, benim hani çok izleyicim olmadığı için öne çıkamıyorum. Zaten yeni yeni başlamıştım. O yüzden altlarda kalıyorum. Hani nasıl bu peak'i mi yakalamak denir bilmiyorum. Yani bir tavsiyeniz var mı?
Yani biz ona Twitch kötü bir terim ama Twitch çöp kısmı diyoruz.
Ne?
Twitch çöktü diyorlar ya hep karşı kötü bir terim diye.
Ya evet, çöplük şu kafada çöplük kötü anlamda değil, herkesin yaptığı bir şey.
Çöplük dediğimizde en dip. Çünkü birçok kişi yayın açıyor. Bir kitlesi olmadığı için de 0 ile 10 arası izleniyor mesela.
Evet.
Doğal olarak da sizi tanıma fırsatı bulamıyor kimse.
Yani
Yani o kadar inmiyor kimse aşağı. Baştakileri izliyor.
nasıl büyürüm mü? Soru nasıl büyürüm müydü?
Ya aslında evet, nasıl büyürüm mü? Nasıl ön plana çıkarım biraz daha?
Ya sadece şu an aynen belli bir kitlem var. Onlar sürekli geliyor ama belli bir sayının üstüne çıkamıyorum yani. Olmadı.
Ne?
Let us pause.
Bak şu an mesela 20 tane izleyici aldım buradan. İlkin ne? İlkin neydi?
Let us pause.
Letes Paus mu?
Let pause.
Çok zor. Alamadım. Değiştirmeyelim.
Değiştirmeyi düşünüyorum işte ben.
Bak daha basit bir şey olsaydı şu an.
Şey, Türkçesini söyleyeyim. Lete'nin patileri o şekilde alabilirler.
Ha, Patiler. Çok aradın mı bunu?
Yok, o bir anda.
Bizden kaybetmiş direkt baştan.
Evet, değiştireceğim hatta.
Değiştir. Yani
Tekrar başlamam gerekiyor.
Var mı tavsiye?
neyin tavsiye? Abi yayıncılığın bir tavsiyesi olamıyor.
Yani bu kadar.
Ne yazık ki olamıyor.
Çok zor ama yani.
Çok bazı trikler var. Ne gibi? İşte bu edit kanallarına çıkmaya çalışmak. Ondan sonra ya olay şu. Seni bir kitle görür. Tamam mı? Severse sever, sevmezse sevmez zaten. Bunun başka bir açıklaması yok.
İşte görmüyorlar.
Noobstar'lar bunun örneğidir mesela. Noobstar'a çıkıyor.
Hiç düşünmedim. Şöyle ki Steam'de bayağı oyun dolaşıyordum. Ulan ne yaparım ne yaparım. Polybridge'i gördüm. İndirdim, yayında oynuyorum. Yukarın diye bir arkadaşım var. Arkadan Müslüm Gürses açtı falan böyle. Yani gençlik muavinlerin olduğu bir ortama döndü falan. Ardından bir tane klip işte P7 alıyoruz falan filan. Bütün YouTube'a düştü abi. Hala 5 günde bir falan atıyorlar yani. Ondan sonra bir patladı. Ya mevzu aslında orada şey değil. Hani Twitch'e başlayacaklara ben kendimce tavsiye vereyim. Biraz orijinal olmak lazım. Çünkü köprü başladığında herkes yani Twitch'te en ufak yayıncısından en büyüğüne herkes şey yapıyor ama böyle taklit kafası yapıyor. Ha, adam köprü yapıyor, yıkılıyor, millet izliyor. Tamam bunu yapayım falan. Ama orada kendim bir konsept kurup ya çok basit Fortnite, PUBG, herkesin oynadığı düz oyunlar. Bunlarda bile bir kompozisyon, bir content, bir farklı bir şey yapmak bence önemli izlenme ve yayıncılık gelişimi açısından. Benim de öyle oldu yani. Millet ne bileyim
Sen onu bir de çok sömürmedin mi lan?
sömürmedim çünkü
Mesela kimse onun cılkını çıkartıyor, görüyorsundur.
evet yani
Yani bir şey tutuyorsa böyle adam 24 saat yapmaya çalışıyor böyle ben de ondan bir hype alayım diye.
evet abi o zaman işte tadı kaçıyor. Mesela ben şimdi yarın öbür gün köprü açsam
Adını ne koyarsın lan?
Bridge Constructor yayınları başlıyor.
<laughs>
Biz de reklam yapalım bunu.
Yap oğlum, izleniyorsa yapacaksın. Öyle.
Yani dediğim gibi ben başlayacaklara onu söyleyebilirim. Ben kesin gelirim.
Gündemi takip mi etsinler yani?
Gündemi takip etmesinler abi. Bir yayıncı, mesela bir adam yayına başlayacak.
Orijinal olsun.
Ben kalkıp yayında Fortnite oynayacağım demesin. Çünkü 1000 tane var, 10.000 tane var. Ya da Ninja var, en iyisi adam.
Evet.
Seni niye izlesin? Yani sizi izlemeleri için insanlara bir sebep vermeniz lazım. Hani ben bu adamı niye açıp izleyeyim? Mizah mı iyi, işte iyi mi oyun oynuyor, geyiği mi iyi, yoksa şu konu hakkında bilgisi mi var? Bu konu hakkında işte atıyorum ben Orta Çağ'ı çok seviyorumdur. Bu adamın da çok bilgisi vardır. Gelir soru sorarım gibi gibisinden. Bence böyle şeyler önemli yayıncılar.
Artı bir de kişinin enerjisi de çok önemli bir şey oluyor. Işığı, enerjisi.
Evet. Evet.
Kimisinde albenisi vardır ya böyle. Takılırsın bir sebep olmasa da bir mimi için bile izlersin.
Ya öyle izlersin. Sen kendini söylüyorsun.
Kendim yok, <laughs> yok lan ne alakası var.
<laughs>
Ama ben öyle mesela Twitch'i çok izleyen bir adam değilim. Çok azdır benim izlediğim insan ki çoğu da az izlenen insanlardır zaten.
Böyle takılıyorum, açıyorum. Sırf bir mimi için bile izliyorum bazen saatlerce. Arkadan bir yapanınız vardır bilmiyorum. Böyle projeye çalışırken, dersle ilgilenirken falan arkadan birinin sesini açıyor musunuz mesela?
Podcast tadında böyle.
Ben yaparım mesela. Dikkatim ne kadar dağılsa da çok ciddi bir şey yapmıyorsam mutlaka öter biri arkadan konuşur.
Ya.
O bile yetiyor yani. İzlemek için bir sebep oluyor. Bir daha Holmes'e soru soracak olan.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bulduk. Heh.
Tuğkan abi, ben sana bir soru soracaktım.
Tabii.
Tiyatroyla uğraşıyorum demiştin, oyunculukla ilgili.
Aynen.
Şu an turne turne dolaşacağın, üzerinde çalıştığınız bir tiyatro var mı?
Yok. Keşke olsa.
Yok.
Yani tiyatro, bilmiyorum, Instagram'dan bir kez paylaşmıştım. Çok böyle aktif yıllarca yaptığım bir şey değildi zaten. Hani dizi oyunculuğuna başlayacağım zaman, gündem olduğu zaman eğitim alma amaçlı. Hani şu heyecanı yeneyim, bir sahnenin tozunu yutayım derler ya, tozunu yut diye. O maksatla Pygmalion diye bir oyunu oynadım. 7 aylık bir çalışmaydı. Başroldüm orada Higgins karakterinde. Oynadım, bitti, sunduk. Çok da eğlendim. Yapabileceğimi de düşünmüyordum bu arada. Kesin batırırım falan diyordum. Ama devam edecekken işte bu Twitch ve YouTube olayları başladı. Benim psikoloji de biraz gidikti o zamanlar. Oyunculuk kısmını tamamen çöpe attım. İstemiyorum dedim oyuncu olmak. Hatta ajansta da bununla ilgili sıkıntılar yaşadım. Ama tiyatro hep içimde kaldı. Yani belki de haftada bir kez düşünüyorumdur. Bir oyun sergileyeyim, arkadaşlarımla toplanayım. İnsanlara da yayınlarımda bunu aşılamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten ne olursa olsun kültürel anlamda değil, özgüven anlamında kişinin kendini bulması maksadıyla bunu söylüyorum. Çok şey katıyor. Turne falan beni aşar da ama böyle İstanbul'da falan bir arkadaşlarımla tiyatro oyunu yapacaksam mesela çağırırım. Gelen gelir. Ama istiyorum yapmak. Çok güzel bir şey çünkü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hani limon falan atmıştınız.
Kadın benden nefret ediyor yani. En azından bir hissi var ama yani duyurduk kendimizi, nefret ediyor.
Yorumları kapattı abi öyle bir şey.
Olmuş bile en azından.
Bilmeyenler de vardır. Mine Tugay ablamız ne, ayıp mı olur?
Yengemiz artık.
Artık ne yengesi oğlum abla?
Niye?
<laughs> Bu arada onun sorumlusu da burada. Yani yayında gelip olayı patlatan o kadar bin kişinin içinde sensin.
Ama şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Yarın öbür gün biz yayında Mine Tugay'ı sen de görsek, bu kadar insan mutlu olsa o kötü mü olur?
Benim babamla yaptığım yayından sonra Mine Tugay'ı göremezsiniz oğlum. Yani o bir yorumu oldu babamın orada.
Niye?
Geç neyse şimdi. Abi Mine Tugay olayı evet biraz rahatsız oldum ben açıkçası. Çünkü aynı ajans, Derya Sökmen Ajans'ta o da. Hani az çok böyle ortak tanıdıklarımızın çok olduğu bir mevzu var ortada. Tabii 7000 tane limon gidince kadına
Bir şey diyeceğim bu arada. Kadına mesaj atacaktım. Sen de limon atmışsın bir ay önce kadın.
zamanında atmışım lan işte. <laughs> Yok ya, o da orada yayında geyik yapmak için attım da. Engelledi kadın yani her yerden.
Ama en azından varlığının farkında. Bence bu da bir şeydir yani.
Farkında bir Tuğkan diye bir yavşak olduğunu biliyor şu an.
Evet.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Umarım ajansa söylemedik. Gaye ablanın haberi varsa yandık yani.
Şey değil mi böyle?
Bir çocuk var sizin ajansa bana limon yollayıp duruyor diye.
Fotoğrafı asmışlar giremez sapık falan.
Öyle ya. Mine Tugay olayını konuşmayalım. Unut onu.
Yayıncı.
Hala yayın. Tost mu ya?
Öncelikle merhaba.
Evet.
Twitch'e ve YouTube'a başlamadan önce hani özenip keşke ben de bunun gibi olsaydım dediğiniz insanlardan şu anda daha fazla takipçinizin olması nasıl bir hissiyat? Yani onlardan daha ön planda olmak.
Yani şimdi bunu hiç öyle bir hissim olmadı. Yemin ediyorum.
Hiç mi?
Hiç olmadı. Ben Twitch'e başlarken Jahrein'den başka yayıncıyı da bilmiyordum mesela. O da benim eski arkadaşım yani ortaokulda oyun oynuyorduk diye birlikte. Twitch'i hiç bilen bir adam değildim, yalan değil. Belki de bazı Twitch yayıncıları bu yüzden uyuz oluyor. Mesela 5 senedir yayın yapıyor.
Hmm.
Hayatını vermiş. Biri geliyor ondan bir tık fazla izlenince hemen böyle nefret duygusu oluşuyor insanlarda.
Abi işte o çok yanlış bir muhabbet.
Yanlış bir algı.
Yani süre eşittir verim değil yani. Sen 10 senedir yayın yapıyorsundur.
Yani
Böyle bakıyorsundur ekrana. Verim alamazsın yani. Öyle bir muhabbet olmaz.
evet öyle bir algı var ama soruna gelirsek hiç ne takipçim ne kim ne yapıyor ne kadar abonesi var, sadece böyle kendi aramızda sohbet esnasında öğrendiğim şeyler. Yani birebir takip ettiğim şeyler değil. Sende oldu mu öyle bir şey? Kime gülüyorsun lan?
Ben de çok oldu. Tuğkan abi geldiğinde işte 30 izleniyordu. Destek olduk. Bizi geçti. Bu nasıl ya?
Bu arada ilk hostumu Burakların tayfasını almıştım. Doğru söylüyor. <laughs> Kardeşim benim. Vallahi ben ilk Burak'la tanıştım Twitch ortamında. Yok, ilk Ruthless Ladies'le tanıştım. Sonra yok, ilk seninle tanıştım.
Bize mesaj atıyor.
Aynı anda tanıştık biz yüksek ihtimalle, bir yere oturtmaya çalışıyorum. İlk hostumu da böyle 380 kişi miydi?
Öyle bir şey.
Öyle bir şeydi. Öyle bir host aldım. Öyle ne anlattım bunu bilmiyorum ama.
Bereketli olsun falan.
Anılarım depreşti.
Hiç unutmuyorum.
Merhaba.
Islak havluyla dövüyorlarmış.
Arkadaşlar, etkinliğimize ara vermeden
Fotoğraf.
Ama şöyle bir de Abdi'yi böyle tutuyor.
devam edeceğiz. Konuklarımıza etkinliğimize gösterdikleri katılımdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.